Şey Ayşe diyorum şey Fatma Fatma.
Muradiye'de belediyenin fen işleri ve temizlik işleri şantiyesinin karşısındaki alanda oluşturulan Yunusemre Belediyesi kurban satış ve kesim yeri yapılan çalışmalarla sağlıklı ve hijyenik bir ortamda kurban satışına ve kesimine uygun hale getirildi. Yunusemre Belediye Başkan Yardımcısı Kılıçkaya, kurban satış ve kesim yerinde incelemelerde bulundu. Kılıçkaya'ya incelemeler sırasında Fen İşleri Müdürü Uğur Mimaroğlu ve Zabıta Müdürü Cengiz Şişmanlar da eşlik etti.
Özel organ çekti.
Yeni kurulmuş bir belediye olmalarına rağmen kurban satış ve kesim yerini oluşturduklarını belirten Kaya, ilçede kesim alanlarını da belirlediklerini dile getirerek vatandaşa yapılan düzenlemelere uyması noktasında çağrıda bulundu. Kılıçkaya, belediye olarak vatandaşın huzurlu bir bayram geçirmesi için çalışmaları tamamladıklarını belirtti.
Esas ve usullerle ilgili komisyon kararını aldı. Bunun öncesinde de belediyemiz yeni kurulmuş olmasına rağmen bunu da belirtmek isteriz. Bütün hazırlıklarını zamanında tamamladı. Şehrin merkezinde 4 ayrı noktada kurban kesim yeri oluşturdu.
Öte yandan Kurban Bayramı'nda alınacak önlemler ve yapılacak işlemler için Yunusemre Kaymakamı Yüksel Topal Başkanlığı'nda ilgili müdürlüklerle bir araya gelinerek komisyon oluşturuldu. Komisyon ilçe sınırları içerisinde kurbanlık satış ve kesim yapılacak yerlerini belirledi. Alınan kararlar gereği belediyenin belirlediği yerler dışında kurban kesimi ve satışı yasaklandı. Komisyon kararına göre Laleli Cumartesi Pazar Yeri, İtfaiye Müdürlüğü Bahçesi, Karaköy Pazar Yeri, Yeni Horozköy Pazar Yeri ve vatandaşların uygun olan bağ, bahçe gibi müsait yerler kesim alanı olarak uygun görüldü. Ayrıca büyükbaş hayvanlar için kesim ücreti 250 TL, küçükbaş hayvanlar için 50 TL olarak belirlendi.
Özel organ çekti.